Sevgili Başaklar, bakalım sizleri on Kasım'da neler bekliyormuş? Ay Yengeç Burcu'na ilerlerken on birinci ev konularınız hareketleniyor olacak. Bu da arkadaşlarınızla ilgilenmek, sosyal çevrenizi düzenlemek veya kendinizle ilgili bazı hedefler koyabilmek konusunda çok güzel destekler alacaksınız. Şimdi burada Jüpiter'le bir kavuşum yaşıyor olacaksınız. Bu da şunu göstermektedir. Arkadaşlarınız, az önce bahsediyor olduğum alanlarınızla ilgili bir şeyleri güzelleştirmek, iyileştirmek, şifalanmak anlamına gelmektedir. Lütfen haftanın bu günleri bu alanlarda bir şeyler yapın ki Jüpiter'in desteğiyle burası iyileşeceğini bilmenizi istiyorum. Şimdi burası bir sosyal çevre arkadaşlar, dostlukları düşünürsek. Jüpiter de bir şifayı, sağlığı, e, iyileşmeyi gösteriyor olduğuna göre demek ki bazı küslükleri olan başaklarımız açısından arkadaşlarıyla olan ilişkilerini iyileştirmeleri yaşayacaklar. Yine burası hedeflerle ilgili alanı koyduğumuza göre burada bazı hedeflerinize giden yolculukta güzel adımlar atmanızı, korunmanızı sağlayan durumlar yaşayacaksınız. Şimdi burası karşıdan bir aşk evine, çocuklarla ilgili konulara, yatırımlarla ilgili alana bakıyor olduğuna göre demek ki bu alanlarla alakalı güzel, pozitif iyileşmeler yaşadığınız bir haftaya giriyorsunuz. Gelelim Salı ve Çarşamba günü Ay Aslan Burcu'nda olacak ve on ikinci eviniz tetikleniyor olacak. Bu da şunu göstermektedir. Burada bir Vulkanus'un varlığı biraz burada böyle sağlık hastane alanı olduğu için on ikinci veya bir gizli saklı dedikodu gibi konuları gösteriyor olduğuna göre Vulkanus bir şeyi böyle patlatması anlamına gelmektedir. Şimdi Aslan vurgusu olduğuna göre ego ve gurur kelimeleri de cepte. Şimdi bir olay, bir konu, bir dedikodu, gizli saklı bir konunun patlaması ve senin biraz gururunun, e, okşanması veya işte artık hikayenize göre belki